Süt veremeyen kadınlardan bahsediyoruz. Bugün ekmek yiyemeyen çocuklardan, bebeklerden bahsediyoruz. Su bulamayan insanlardan bahsediyoruz. Bunlar bir aslında bir film seti değil. Bunları film setlerinde görüyoruz. Artık bunlar bir gerçek. Bizim artık bunlara karşı hem uykusuz gecelerimiz olması, hem bunu kabullenmeyip insanlar bunu haykırır hale gel.
Terör devleti İsrail, yıllardır sürdürdüğü sistematik işgal politikasını yedi Ekim'den bu yana şiddetini arttırarak sürdürüyor. İsrail insanlıktan daha ne kadar çıkabilir diye düşündükçe her geçen gün hiçbir vicdanın kabullenemeyeceği yeni acılarla güne uyanıyoruz. Biz akıl sağlığımızı korumak için Gazze'deki haberlere bakamıyorken oradaki kardeşlerimiz güne bombalarla uyanmaya devam ediyor. Dünyanın gündeminden düşürülmeye çalışılan katliamların dehşetini bizim tekrar tekrar gözler önüne sermemiz gerekiyor.
Gazze'nin kuzeyinde dört yüz bin civarında Gazze'li kardeşimiz topraklarını terk etmeyi reddedip işgalci terörist İsrail'in bombardımanı altında açlık, susuzluk ve soğukla mücadele ediyor. Han Yunus bölgesinde işgalci teröristler özellikle hastane çevrelerinde keskin nişancılar ile sivilleri öldürüyor. Gazze'nin güneyine sıkışmış bir buçuk milyon insan hayatta kalma mücadelesi veriyor. Güneyin son noktası Mısır sınırında Refah kentinde bir nokta iki milyon insan bir mahalleye sıkışmış durumda ve İsrail bu bölgeyi bombalamaya, sınır bölgesine sığınan sivilleri öldürmeye devam ediyor. Gazze'ye giren su vanaları kapatıldı, tarlalar bombalanıyor. Tam otuz hastane ve elli üç sağlık merkezi hizmet dışı bırakıldı. Han Yunus'taki Nasır Hastanesi'ne sığınan sivilleri kuşatma altına alan işgal birlikleri hastaneyi zorla tahliye ediyor. Yine de meslektaşlarımız, sağlık çalışanları elektriksiz, susuz, oksijensiz ve ilaçsız şartlarda tedavi vermek için destansı biçimde mücadele ediyor. Bütün bu saldırılar yetmiyormuş gibi Gazze'ye insani yardımın girilmesine izin verilmiyor. Filistin'in her gün binlerce tır yardıma ihtiyacı varken günde üç beş tırın girmesine izin veriliyor. Mısır, Gazze sınırına beton barikatlar kurup jiletli teller ile sınırı güçlendiriyor. İsrail işbirlikçisi devletlerin ve şirketlerin soykırıma olan aleni desteği artarak sürüyor. Bir avuç mazlumun karşısında bütün dünya zalimleri tek sınıf, tek safta yer almak için saldırarak devam ediyor. Biz hekimler ve sağlık çalışanları olarak buradan bütün meslektaşlarımıza ve halkımıza sesleniyoruz. Hayatımızın her alanında ve mesleklerimizde boykot çağrımızı tekrarlıyoruz. Şirketlerin açıkladıkları son rakamlardan anlıyoruz ki günlük hayatımızda gösterdiğimiz en ufak bir boykot çabası hep birlikte olunca çığ olup büyüyor. Tüm meslektaşlarımıza zulme destek olan ilaç firmalarını boykota devam etmeyi hatırlatıyor. Sağlık Bakanlığı yetkililerinden de aynı hassasiyeti hastane eczanelerinde göstermesini bekliyoruz. Buradan devletimize sesleniyoruz. Filistinli kardeşlerimizin yararına olacak bütün adımları destekliyoruz ve sonuna kadar arkasındayız. Bu konuda sağlık çalışanları olarak gereken bütün desteği gücümüz yettiğince vermeye hazırız. on beşinci haftasında toplandığımız bu sessiz yürüyüşümüzde tutuklansalar da, öldürülseler de görevleri başından ayrılmayan Gazze'li meslek-, meslektaşlarımızı tekrar selamlıyoruz.
İnsanlık dışı bütün eylemlerden kurtulmak için verdiğimiz mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu minvalde tüm hekimleri, sağlık çalışanlarını ve bütün vicdan sahibi insanları harekete geçmeye, bu onurlu yürüyüşte yer alarak zulme karşı durmak adına sessiz yürüyüş kervanımızda ses olmaya davet ediyoruz. Kanıksamayacağız, normalleştirmeyeceğiz, sabırla ve azimle zulme karşı duranlar olacağız. Elimizdeki tek ve en güçlü silah boykot ve boykota devam edeceğiz.